Şimdi AJet Ankara uçuşunu durduk yere iş yapmasına rağmen %80 galiba doluluk oranıyla çalışıyordu. Yanlış varsa size düzeltin.
Evet, evet.
%80 doluluk oranıyla çalışmasına rağmen Ankara uçuşlarını iptal ettiler. Yani bu gerçekten Alanya'ya ve Gazipaşa turizmine büyük bir darbedir diye düşünüyorum ben. Çünkü zaten kışın hiçbir şey yapmıyoruz. Ankara'dan sadece yerliler oradan bağlantı yapmıyorlar diğer şehirlere. Aynı zamanda diğer ülkelerden gelen insanlar Ankara bağlantısıyla Alanya'ya, Gazipaşa'ya geliyorlar.
Kesinlikle öyle.
Yani bunu yerel yönetimin de işte diğer STK'ların da tekrar gözden geçirip herkesin bir olup özellikle bu konunun üzerine gitmesini çok istiyorum. Şeye gelecek olursak. Şimdi Gazipaşa sadece bir pist olduğu için ve reklamının yetersiz olduğu için, alanının küçük olduğu için gereken yabancı uçakları buraya indiremiyoruz maalesef. Şimdi bizim diyelim Norveç'ten ya da İsveç'ten ya da Almanya'dan bir turist Antalya'ya kendi evinden çıkıp Antalya Havalimanı'nda uçağın inmesi arasındaki fark 3 saat, 4 saat, hadi bilemedin işte daha uzak bir yerden geliyorsa 5 saat.
5 saat diyelim.
Adam uçak indikten Alanya'daki bir otele geleyim demesi tekrar Meral Hanım maalesef 5 saat daha geçiyor.
Yani siz ülkeleri değiştiriyorsunuz o kadar saatte ama
Yani bu, evet, yani bak buna rağmen bizim Alanya'daki oteller doluyor aslında bu, yani buna rağmen doluyorsa demek ki Antalya, Alanya diğer işte Side ve Belek'e göre gerçekten bir cazibe merkezi. İnsanlar bunu tercih edip buraya gelebiliyorlar. Bunun üzerinde durulup Gazipaşa'nın daha büyükleştirilmesi, daha geliştirilmesi, işte daha çok ülkeden charter uçaklarının sefere başlamasıyla bizim bunu arttırmamız lazım. Şimdi tatile gelen bir insan, yani adam ciddi bütçeyle tatile geliyor. Düşünsene ya, 5 saat sen gelmişsin oraya, Antalya'dan oteline 5 saatte geliyorsun. Yani bu inanılmaz üzücü bir eziyet ya.
eziyet, bu eziyeti kabul ederek
Hani adam ne kadar mutlu olsa da bir daha herhalde orayı kullanmaz yani. Ya buna çok bunun üzerinde durmamız gerekiyor aslında.
kullanırsa da eğer Alanya'dan duyduğu memnuniyet ve mutluluk yüzünden kullanır. Ki şu anda çok ciddi oranda da bana göre kayıplar var.
Evet.
Bu kayıpların bir an önce telafi edilmesi için STK'lar, ticaret odası, yerel yönetimler neler yapabilir bilmiyorum ama herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
En azından Alanya'nın marka değerini arttırma adına naçizane fikrim.
Kesinlikle. Evet. Evet.